Herkese merhabalar. Şu anda karşımızda Delta Tip T-88L modeli 1972 Türkiye İstanbul üretimi bir radyo bulunmakta. Radyomuz transistörlü ahşap üzeri deri kaplama bir radyodur. Bu radyoyu İstanbul'dan Yıldırım Bey bizlere gönderdi. Cihazımıza FM uygulaması yaptık ve kargoya vermeden önce sizlere videosunu çekmek istedik. Öncelikle YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Bu sayede daha fazla kişiye erişmiş olacağız. Bizlere kartvizit üzerindeki iletişim bilgilerinden ulaşabilirsiniz. Siz de radyo, kaset çalar, pick-up ve makaralı teyip tamir yaptırmak istiyorsanız yerimiz Ankara Altındağ'da. Sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. 0546 402 20 65 cep numaram. Radyomuzu çalıştırmadan önce size göstermek istiyorum. Cihazımıza komple kasa temizliği de yapıldı. Geldiğinde epey yıpranmış ve kirli bir durumdaydı. Cihazımızı çalıştıralım.
Saat 11.
NTV Radyo'da öne çıkan haberlerle yayında.
Maksimum hizmetle tanışın.
Alırdı ama bu arada Heidi Klum'u da kaybediyorduk o solucan kostümü içerisinde, fenalaşmıştı, hatırlarsınız.
Sesler.
Takıp indirip gönderilen harçlıkları toplamak kalıyor.
Cihazımızın
En güzeli de Vivax'ımıza dünyanın öbür ucundan bile para
bu şekilde bir anteni de bulunmaktadır.
Hayallerinize giden en kısa yol Vivax'tan geçiyor. Hadi bakalım.
Yapan Süper Post kampanyası İş Bankası'nda. Moka Sanal Post veya Link
Bilirsin.org.
Dinleyicimizin sadece bir dinleyicimizin
konusu zam oranlarının açıklanacağını söyledi.
Haklarını garanti altına aldı.
Başlamaya var mısınız? O halde
Kesimlerinde kuvvetli karla karışık yağmur ve kar şeklinde olacak. Sel, su baskını, ulaşımda aksamalar, buzlanma ve don olayı gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunmalıdır.
Şimdi hava durumu.
Sayın dinleyiciler, bugün 26 Aralık Pazartesi. Bölgelerimize göre hava durumuyla illerimizdeki en yüksek ve en düşük sıcaklık değerleri şöyle. Marmara bölgesinde hava parçalı ve çok bulutlu. Doğu
3 kişinin ölümüyle sonuçlanan saldırıyı düzenlediği şüphesiyle.
Sana bu gözleri.
O zaman Netflix devam etsin. Bu şekilde.
Radyomuzun sesi oldukça kuvvetlidir.
Are you kidding me? 2022'de yapılan bir
Yayın bitti.
Günaydın, hoş geldiniz.
Allah.
En düşük -4 derece.
Değerlendirecek.
Manşetler.
Değişken fon ve yenilenebilir.
Yaklaşık
Ülkedeki faaliyetlerini durdurdu. Çin Ulusal Sağlık Komisyonu resmi vaka sayılarının gerçek tabloyu yansıtmadığı eleştirileri üzerine adım attı. Komisyon günlük salgın verilerini açıklamama kararı aldı. İran'da Mahsa Amini protestoları 100. gününe girdi. Protestolar sırasında 69'u çocuk, en az 500 kişi öldürüldü. İki gösterici idam edilirken 26 kişi daha idam edilmeyi bekliyor.
Ardından başka.
Galatasaray 2, İstanbul
Dilerseniz radyomuzu kapatalım ve sizlere veda edelim. Siz de radyo, kaset çalar, pick-up ve makaralı teyp tamir yaptırmak istiyorsanız yerimiz Ankara Altındağ'da, sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Herkese sağlıklı günler dilerim.